Irak Kuzey Hareket Alanı Pençe-Kilit Harekat Bölgesi mağarası içerisinde icra edilen arama tarama sonucunda bölücü terör örgütlerine ait olan bir adet A T dört, iki adet bomba atar, bir adet R P G yedi, bir adet Doçka, dokuz adet A K kırk yedi piyade tüfeği, bir adet Zagros, dört adet M on altı, iki adet Bixi, yüz yirmi altı adet boş A K kırk yedi şarjörü, on beş adet boş keskin nişan silah şarjörü, imha edilmiş muhtelif silah parçaları, yedi adet dürbün, yirmi sekiz adet R P G yedi mühimmatı, otuz yedi adet sevk fişeği, iki bin dokuz yüz elli adet yedi altmış iki milimetre hafif silah mühimmatı, iki bin beş yüz adet beş elli altı milimetre hafif silah mühimmatı, altı adet el bombası tapası, yüz bir adet el bombası, yirmi üç adet sis, yirmi iki adet bomba atar mühimmatı, on adet göz yaşartıcı, bin beş yüz adet tahrip kapsülü, yirmi altı adet yağ su telsiz, muhtelif elektronik eşya, yedi kilo amfo, üç adet antitank mayını, dört adet antipersonel mayını, bir adet E Y P, iki yüz metre infilaklı fitil, bir kilo C dört, üç adet basma düzenek, iki yüz adet elektrikli fünye ele geçirilmiştir.